Arkadaşlar, biz meyveleri öğreniyoruz.
Evet, İrem bugün ne öğreneceğiz?
Meyveleri.
Meyveleri başka. Meyvelerin neyini öğreneceğiz?
Şeylerini, Renklerini.
Renklerini. Hem Türkçe hem İngilizce değil mi?
Evet.
Evet, meyve çok sağlıklı günde. Aslında meyveyi öğlenleri yememiz daha faydalı değil mi kızım? Çünkü akşamları gaz yapabiliyor ve karnımız, midemiz ağrıyabiliyor.
Evet ama bana şaşa.
Evet. Arkadaşlar İrem'e meyve yasak. İrem'in bazı rahatsızlıkları var. Ama biz bugün meyveleri tanıtacağız. Değil mi kızım?
Evet, bunlar oyuncak mahalle.
Ama bize meyve yasak maalesef.
Oyuncak mahalle.
Oyuncak meyve.
Bunları çizebiliyorum şunları.
Evet, oyuncak olduğu için yiyebiliyor. Normalde İrem'e meyve yasak çünkü. İrem fruktoz hastası. İrem, evet şimdi başlayalım mı? Ne dersin? Hadi oturup başlayalım.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Evet İrem, istersen önce meyvelerimizi tanıtalım. Bu ne İrem?
Muz.
Bu da muz. Bunlar ne İrem?
Bunlar mısır.
Mısır. Bunlar ne İremciğim?
Üzüm.
Üzüm. Bu da üzüm. Bunlar?
Armut.
Hayır, şunlar.
Ha, onlar çok basit olur.
Havuç. Bu ne İremciğim?
Ananas.
Ananas.
Şey, patates.
Portakal.
Armut.
Elma bu.
Armut.
Elma, evet. Bunlar? Dolma biber.
Dolma biber.
Bunlar ne İremciğim?
Armut.
Armutlarımız. Bu da büyük armutumuz değil mi? Şimdi başlayalım. Evet İrem. Kaç tane muzumuz var bir sayalım mı İremciğim? Elinle say anneciğim.
1, 2, 3.
Yanında da bir tane var.
Evet.
Kaç tane oluyor? Baştan say anneciğim.
1, 2, 3.
4. 4 oluyor. Bak şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane muzumuz var. Peki muz ne renk İremciğim?
Turuncu.
Yellow. Sarı yani değil mi kızım? Sarı yellow. Kaç tane mısır var anneciğim bir sayar mısın?
1, 2, 3.
Hayır. Baştan sayalım anneciğim. 1, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
4 tane. O da sarı değil mi anneciğim?
Evet.
İngilizcesi neydi?
Turuncu.
Yellow. Evet. Ananasımız ne renk anneciğim?
Şey, turuncu.
Türkçesi turuncu. İngilizcesi ne? Orange.
Arı.
Havuçlarımızı sayalım kızım. Kaç tane havucumuz var? Hadi sayalım havuçlarımızı.
1, 2, 3, 4.
4 tane. Bravo anneciğim. Peki havuçlarımız ne renk bir tane?
O da turuncu.
Evet, o da turuncu. Yani İngilizce olarak?
Şey.
Orange.
Orange.
Orange. İrem aslında biliyor ama heyecanlandı sanırım, değil mi anneciğim? Evet, üzümlerimizi sayalım İrem. Bir sürü üzüm renkli renkli. Hadi bakalım. Baştan say.
1, 2, 3, 4, 5.
5 tane. Bravo kızım. Renklerini say anneciğim. Söyle pardon.
Purple.
Purple. Kırmızıya yakın. Red.
Red, red, yeşil, yeşil.
Yeşil. Yeşil neydi anneciğim?
Green.
Green. Bravo kızım benim. İrem, burada bir tane çok güzel portakal var. Değil mi anneciğim? Yaprağı ne renk?
O şey yani.
Yeşil.
Yeşil.
Yani green.
Green.
Evet, turuncu bir portakal. Bu çok güzel bir elma.
Green.
Aa, düşürdük İremciğim. Aa, düştü İremciğim. <laughs> Düştü, evet. Şimdi gelelim. Nelere sıra anneciğim? Bunlar neydi bir tane? Dolma biber.
Biber.
Renklerini sayalım anneciğim.
Yeşil, kırmızı duruyor.
Yellow, sarı.
Duruyor.
Kırmızı ne renkti?
O red.
Red. Yeşil.
Yeşil, green.
Green. Bravo. Bu ne anneciğim?
O armut. Bir olmuş.
Armut. Ne renk bir armut bu?
O şey olmuşum. Galiba.
Bu ne renk anneciğim?
Şey. Aa, buldum. Buldum.
Kırmızı. İngilizcesi ne? Kırmızı. İrem'in kafası gitti. Kırmızı. Ne renk? Red.
Şey.
Armut kafalı oldu İrem. Bakın arkadaşlar. <laughs> Armut kafalı İrem. Armut kafalı İrem. Armut İrem. Evet. Bunlar da küçük armutlar değil mi anneciğim?
Evet.
Kaç tane armut var İrem? Hadi sayalım.
1, 2, 3.
Hayır, baştan sayalım. Olmadı anneciğim. Baştan. Ben göstereyim, sen say istersen.
1, 2, 3, 4, 5.
Bravo. Evet, bununla 5. Bunlar ne renk anneciğim?
Green.
Green yani yeşil.
Yeşil.
Evet, meyveler çok faydalıdır değil mi anneciğim?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ama sadece iyi değil.
Sağlıklı. Meyveler çok sağlıklıdır ama şöyle. Sana yasak olduğu için. Değil mi kızım? Ama normalde meyve yemeliyiz. Evet arkadaşlar. Meyvelerimizi saydık, isimlerini saydık, kaç adet olduğunu saydık, renklerini saydık değil mi anneciğim?
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi veda ediyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Ve evet İremciğim.
Evet. Ve abone olmayı
Yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. İrem'i yalnız bırakmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.